Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Dev kartopu evrimine bir güçlendirme gelmesiyle beraber dev mezarlık destesi tekrardan metaya girdi. Aynı zamanda bu deste bu sezonun en çok maç kazandıran destelerinden bir tanesi. Şimdi doğrudan domaltacağımız ilk rakibi bulalım. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Arkadan gece cadısıyla çıkmadan diğer kartlarını göreyim istedim. Tam ortalığa attım. Yarasaların biri şu tarafa dönsün. Ne kadar etkisi olursa artık. Buradan bir dev atağına çıkabilirim. bir x'te büyük ihtimalle bunu yakalayamayız ama yapacak bir şey yok. Gece cadısını tek göndermeyeceğim. Burada bir şansımı denemek istiyorum. Top tarzı bir şey, evet zaten bekliyordum ama bir de mezarlık bırakalım şöyle. Hmm. Kar topuyla kraliçeyi bir tık arkaya ettirsek belki iskeletlerden birini birazdan görür. Gördü bile, çok güzel. Kraliçeyi alalım oradan. İşte bu. Gerçekten adam sırf Hindistanlı diye onu tek atakta yakaladım. Görüyor musunuz? İnanılmaz. Hala paket falan atıyor. Buradan maç kazanabileceğini düşünüyor demek ki. Aslında öyle çok hata da yapmadı. Sadece kraliçenin özelliğini çok geç basmaya çalıştı herhalde. O yüzden rahat bir şekilde maçı kazandık. Şimdi buradan bir atıcı bırakalım. Adam ne sinir oluyordur ha. Düşünsenize tek atakta böyle bir kulenizi kaybediyorsunuz. Ama oynadığı deste çok ibne bir deste. Sevmediğim bir deste. Bildiğiniz kraliçe domuzcuk destesi zaten sürekli karşımıza gelen. O yüzden buna müstehak. Şuradan ortadan da bir devle çıkıyorum. Atıcımızı da destekleyelim. İyi oyundu hocam. Hindistanlısın zaten. Benden maç alamazdın zaten. Boşuna deneme hadi. Sen de bırak şerefinle bırak maçı. Hala evrimli iskelet falan atıyor. Amına kodumun ineği. Hindistan ineği sana diyorum bırak maçı. Hadi terbiyeli bir şekilde bitirelim. Heh. Sağ kuleyi de vermemeye çalıştı. Orayı da tek atakta aldım bu arada. Adam gerçekten inanılmaz bir çar. Ne kadar savunma yaparsa o kadar şiddetli bir şekilde bunun üstüne gidip alıyorum kuleyi. Şimdi buradan bir silahşör atalım. Şöyle sinir olsun diye kartopunu birazcık bekletelim. İlk maçtan bu arada evrimli kartopunu pek kullanacak pozisyon gelmedi elimize. Çünkü rakip çok noob çıktı. Adam kraliçe atıyor, özelliğini yarım saat sonra basmaya çalışıyor. Bu arada şu kule e, görünümüne de bin taş verdim. Şöyle baktığım zaman değer mi değmez mi bunu yorumlarda siz belirtin. Öyle çok bir olayı da yok sanki ama bir atıcı artı mezarlık. Adamın oynamasına çok tilt oldum şu an. Neyse. İskeletlere falan da baksana bak, kraliçe atıyor, özellik basmıyor bile bu arada. Adam çok garip bir tip yani. Buna üç taç çekeceğim ya. Zaten çekmeden de bu saatten sonra bırakmam. Bir koruma atalım. Şu kar topunu en azından görmüş olmak için şöyle bir atalım. Ne kadar geri götürdüğüne bakın. Evet, bayağı etkili gördüğünüz gibi. Tabii bu pozisyonda bir işimize yaramadı ama hani pozisyonu gelince kullanacağız. Bir mezarlıkta bırakıp artık üç tacımızı çekelim. Hindistanlıyı çok güzel cezalandırdım. İskeletleri görmedim ama zaten ona karşı bir ok atmaya bile gerek yok. Bu sefer üç tacı aldım. Tebrik edelim rakibi. Gayet iyi bir maçtı. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Adam bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. Teşekkürler dedi. Şöyle bir öpücük atalım. Nerede şu öpücükler? Heh, şu, şu kalbi gönderelim.
Arkadan bir kart atsın. Korumalar attı sadece. Umarım P K destesi değildir. P K destesi ise çok sıkıntı yaşarız. Devle kuleye hiç vuramayız. Arkadan bir gece cadısını bırakacağım. Bu destede zaten hızlı oynamak önemli. Yani silahşör şu anlık bir iş yapmayacak ama mecburen yarasalardan faydalanmak için en azından dev atalım orada. Kraliyet devi destesi de olabilir şu anlık. Sadece daha iki kart attı tabii de. Hmm. Eyvah eyvah, atıcı varmış. Atıcı hiç beklemiyordum. Gece cadısı orada iş yapar. Şimdilik bir kar topu da atalım. Evrimi hızlı dönsün bir yandan. Güzel. Hmm. Oklar atmayacağım. Onun yerine silahşör atmak daha mantıklı geldi bana. Bir silahşör bırakalım. Şimdi oklar atalım. Çok güzel. Okları iyi ki az önce kullanmamışız. Oklar birkaç saatte gitti zaten orada. Yani iyi tarafından bakarsak en azından hasar yemedik. Karşılığında sağlam bir hasar verdik. Adam bana antisin diyor. Teşekkürler diyeyim. Ne alaka bilmiyorum yani. Zaten o da bana neden antisin diyor. Ne yapayım? Maçı mı salayım? Vay be diyor. Vites topuzu kışına girsin emojisini atayım. O beni zorladı buraya. Bu noktaya bizi rakip getirdi. Anka biraz hasar versin. Ben arkadan bir devle çıkacağım. En azından iksir avantajımı kullanmak istiyorum burada. Ama bu sefer elinde e, kafes evrimi de var. O yüzden pek bir şey yapamayabiliriz. Eğer doğrudan erkenden bir kafese atmaya çalışırsa belki koruma sıkıştırmayı deneyebilirim. Bir gece cadısı bırakalım. Kafesi kesmek için şöyle bir mezarlık deneyecektim ama atıcı geçit vermeyecek. Şöyle bir korumalar, kafes için bir silahşör bırakalım. Gayet iyi. Şimdi bir tane daha vur ona. Çok güzel. Abi silahşör dehşet bir şey. Şöyle bir kar topu, evrim de hızlı dönsün. Bu deste bu arada gerçekten iyi yani. Ya şu an bakmayın hasar veremediğimize ama gayet güzel gittik gene de buraya kadar. Hmm. Orada kuleyle beraber şöyle arkadaki bombacı da ölsün en azından. Bir oklar vuralım. Hem de bu hiç kulemize vuramasın. İşin şöyle bir sıkıntılı yanı var. Adam şu ana kadar sadece savunma yaptı. Yani daha hiç atak yapmadı. O yüzden ilk yaptığı atak çok sağlam da olabilir. Çok bekleyerek oynuyor böyle. Çok tedbirli oynuyor. Belli ki bunda zehir falan yok. Olsa şu ana kadar mı... Ne bu orospu çocuklu oğlum? Dev kartopu zamanı yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bir okları atalım. Çok güzel. Zamanında bir oklar atmışız orada. Şimdi şöyle bir atıcı atalım. Hem yumurtayı kıracak hem iki taraflı bir atak da yapacağım birazdan. Ne yapsam bilemedim. Ya şu tarafı sadece korumayla destekleyebilirdim de hiç gerek yok. Biz bu taraftan bir atağa çıkalım. Atıcı önde kalsın. Sonra şu devle şunları çekelim. Tamam, devle şunları çekip sonrasında bir silahşör bırakalım. Kar topunu tekrar atalım. Atıcı çok güzel döndü bu arada. Ama onun da kafes evrimi döndü galiba. Şöyle bir oklar bırakalım. İksiri yeter mi kafes atmaya? Yetti be. Neyse silahşör sendeyiz. Aslan kızım benim. Öbürü içeride fantazi yaşıyor zaten. Arkadan bir gece cadısıyla çıkalım. Adam daha atak yapmadan hasarda bizi yakaladı. Yani sadece bir kere atak yaparak. Bir dev bırakalım. Şimdi Anka'yı erkenden keseceğim. Kafesi kesmeye çalışmayacağım. Güzel. Tamam, şu anlık bir sıkıntı yok. O tekrardan yumurtadan çıksın. Ben iki taraflı atak yapacağım burada. Bir korumalar bırakalım ilk önce. Tamam. Şimdi asıl soldan oynuyormuş gibi yapalım. Aslında soldan pek oynama gibi hedefim yoktu ama mecburen bu tarafı da açmak gerekecek bir yerde. Şimdi bir mezarlığımızı bırakalım ilk önce. Ee, şöyle bir oklar artı Bir de kar topu atalım. Güzel. Mezarlık biraz vursun orada. O bombacı kafiri neden ölmedi ki? Tamam, en azından biz de sağlam hasar verdik. Burada bir devle destekleyelim. İki taraflı oynamak isteyeceğim burada. Ama adamın atıcısı nedir bu böyle? Adamın atıcısı bize aman vermiyor ki. Evet, neyse, sıkıntı yok. Şansımızı güzel denedik. Şimdi biliyordum biliyordum. Yapacağı şeyler çok belli olan bir oyuncu bu. Korumalara vurdurtacak mı? Tam kuleye gelsin. Ondan sonra şöyle bir kar topunu da biz de atalım. Yıldırımı erken atmasın diye şöyle uzaktan oynayacağım biraz. Hmm, o da iki taraflı gelmek istedi. Sonrasında şöyle bir dev bırakalım. Silahşörü öldürttük ama şuradan bir oklar da bırakalım. Gerçekten şu an savunma yapmak o kadar zor ki. Gerçi ben kuleyi almışım oğlum. Canı görmedim lan. Tamam, tebrik edelim. Elektro dev oynayan adam böyle tebrik edilir bu arada. Daha fazla bir açıklama yapmaya gerek yok. Orada ben adam hiç kulesine hasar vurdurtmadı zannediyorum. Korumaları attığım zaman korumalar bayağı o kulenin canını yemiş. Teslim oluyor adam. Ama ben teslim olmuyorum. Kartopu atarak savaşı başlattım. Bol şans diyorum. Pekka attı, piçe bak. İlk attığın kart da bu olmamalı ama ya. Bir şey değil mi? Biz doğrudan girelim. Korumalarla savunma yaparız. Buradan en azından elektro ejderha falan çıkarsın. Bu ibne birine benziyor. Elektro ejderha vardır. Gördüğünüz gibi kafiri çok iyi tanırım bu arada. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Silahşör sola gitsin diye şöyle birazcık mesafeli bırakacağım onu. Şöyle bir silahşör bırakalım. Silahşörü öldürtmemeye çalışacağım. Şöyle biraz yaklaşsın, sonra bir koruma. Hmm. Yapacak bir şey yok. Mecburen koruma atacağız burada. Koruma yeterli olur ama. Eyvah eyvah. Dur diyorum sana. Bir kartopu sadece bir tane vursun. İkinciyi ne olur vurma. Çok güzel. Çok güzel derken aslında hiç istediğim savunmayı yapamadım ama en azından hani hasar olarak biz avantajlı durumdayız. O yüzden güzel diyorum. Şimdi adam da on iksirde bekliyor. Biz de on iksirde bekliyoruz. İlk kartı o atsın. Arkadan artık Pekka ile çıkmaz. Çıksa bile diğer taraftan devle girsek evrimli Pekka'ya karşı savunma yapabilir miyiz onu da bilmiyorum. Bir de bu sefer evrimli elektro ejderha da atacak onun yanında. Ama adam oynasa keşke. Benim için sıkıntı yok. Ben beklerim. Uzatmalarda ben daha rahat ederim. Sürekli mezarlık atabilirim. Şu an mezarlık atsak yakalanırız mesela. Bravo diyelim. Orada sihirbazlık yapıyor herhalde kendince. Şimdi diğer taraftan arkadan bir dev bırakalım sadece. Bu da sırf oyalanmak için. Hani birazdan savunmayı mezarlıkla falan yapmayı deneyeceğim elimden geldiğince. Bu arada adamın Pekka'sı evrimli değilmiş. Bu bizim için bir avantaj aslında ama evrimli elektro ejderha artık kasırga yaptığında yapabilecek hiçbir şeyimiz kalmayacaktır büyük ihtimalle. Şöyle bir mezarlık bırakalım. Şimdi abi silahşörü nereye atarsak atalım sıkıntı yaşayacağız zaten. O ona yapacak bir şey yok da şöyle bir koruma. Şöyle bir kar topu atalım. Ne olur silahşörümü kesme lan. Çok güzel silahşör. Hemen bir oklar da atsak. Tamam. Bir gece cadısı atalım. Ama ölün artık.
Tamam, Pekka'dan hasar yemeyeceğiz herhalde. Çok güzel, kes şu piçi. Bu çok iyi oldu. Buradan sadece bir atıcı atalım. Bilerek şöyle önden atayım yoksa varil gelip vuracak orada. Yani bir şekilde bu arada biz sağ tarafı almışız. Ben bugün oyunu hiç adam akıllı <laughs> takip etmiyorum herhalde. Sağ tarafı almak için atmamıştım o devi. Adam orayı bırakmaz diye düşünüyordum. Hmm. Şimdi o gelsin ilk önce. Ondan sonra onu bir deve atlatalım biz. Güzel. Bir on iki saniye oyalanmamız gerekiyormuş sadece. Şöyle bir kar topu, sonrasında bir koruma, oyalanalım. Hatta bir de mezarlık atalım. Gene savunmayı yapacakmışım bu arada. Eyvah. Yapamayacakmışım bu arada. Atıcıyla falan buradan durum toparlanmazdı zaten. İyi oyundu diyelim. Bravo diyor. Teşekkürler. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Şef Sami geldi karşımıza. Bu arada bu adam daha önce bana denk gelmişti ama herhalde ben buna bayağı bir sövmüştüm. Öyle hatırlıyorum. Hani kötü bir deste oynuyordu diye hatırlıyorum. Bakalım göreceğiz. Acaba bir Mega Şövalye destesi oynuyor olabilir mi? Şu anlık sadece mızraklı goblin attı ama bir iki kart daha atsın. Yok, muhafız destesi oynuyordu demek ki. Çünkü muhafız destelerine ben zaten kıl oluyorum. Bunun da ismini hatırladığıma göre bu muhafız destesi oynuyordur. Şimdi hmm, bir atıcı bıraksak. Tamam, daha farklı bir şey atmayacağım. Ana kuleyi falan da açtırmaya çalışmayacağım burada. O kadar iksir harcamayalım. Zaten şu an çok iksir harcadık. Bu kahpeyi öldürebilir miyiz acaba? Birebir bıraksak kule daha ne kadar ana sağlar kulenin? Bir dev bırakalım şöyle. İksir olarak az bir iksir harcadım. Şimdi bir mezarlık bırakalım. Bakalım bunu savunabilecek mi? Savunma için hangi kartları var? Çok güzel. Onlar yeterli olmaz bu arada. İstesem şöyle bir oklar bırakabilirim ama gerek yok. Zaten kuleyi alacağım. Yani şu anlık iyi gidiyoruz bu arada. Bir silahşör bırakalım. İlk önce sağ tarafı görsün. Ondan sonra sola da baksın. İyi bir savunma yaptık. Daha doğrusu iyi bir saldırı yaptık devamında. Çok güzel. Şimdi bir dev kar topu bırakalım burada. Silahşör birazcık zaman kazansın. Bir de oklar atalım. Çok güzel. Silahşör daha fazla hasar da yememiş oldu. Buradan vermem bu arada maçı. Bravo diye teşekkürler diyelim. Buradan bir koruma bırakacağım. Fişekçi gelebilir ama zaten e, şunlar on dört level olduğu için rahatça keseriz o gelene kadar. Yani fişekçi yana kuleyi falan açtırmamız lazımdı. Çok daha rahat savunma yapabilirdik. Aslında e, sağ taraftan başlayalım. Sağ taraftan ilk önce sağdaki kuleyi düşürüp oradan üç taç çekmeyi deneyeceğim. Buna sol tarafı tamamen bıraktım. Şuradan bir domuzcuk falan atsa benim için daha iyi olur. Hatta iksir harcasın. Sonrasında savunma yapmaya iksire kalmasın en azından diye düşünüyorum. Bir gece cadısı bırakalım. Şimdi burada silahşörle bunu birazdan zaten alacağım. Bir silahşör atalım. Umarım makinenin önüne bir kart gelmez. Hmm. Şöyle bir oklar. Şu kahpeyi erken keselim. Çünkü sonrasında başıma bela oluyor. Yani fena durumda değiliz. Sol tarafı bırakmayalım direkt ya. Sağdan çünkü istediğim hasarı veremedim zaten. Tamam. Şu anlık kar topunu kullanacak bir pozisyon gelmedi ama silahşör bir iki vur kule. iki, üç. Silahşör efsane bir şey bu arada.
Şimdi şu gelsin. Makineye karşı bir savunma yapalım. Sonrasında bir gece cadısı bırakalım. Bu tarafı salıp doğrudan ikinci taca da değil biliyor musunuz? Doğrudan üç taca oynayalım hatta. Burayı bu savunsun. Ondan sonra gerekeni yapacağım buna. Şimdi şöyle ilk önce bir silahşör bırakalım. Nasıl yapacağımı göstereceğim burada. İlk önce bir mezarlık. Sonrasında bunlar zaten yaşıyor. Şöyle bir kar topu atalım. Oraya bir iki kart gelebilir. Gelirse güzel olur. Gelmezse de ben üç tacımı zaten aldım. Şöyle bir de oklar makineye de gelecek şekilde iyi oyundu diyelim. Çok güzel çektik üç tacımızı. İyi oyundu diyoruz. Pezevenk niye karşılık vermiyorsun? En başta bol şans diyordun. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Gene kar topunu gönderelim. Zaten bu videonun konusu kar topu. Adam herhalde oynamamaya yemin etmiş. Ben o yüzden arkadan bir devle çıkayım. Hmm. Cehennem ejderhası var. Cehennem ejderhası için ilk önce bir gece cadısı bırakalım. En azından yarasa falan çıkarsın. Silahşörü şöyle bir tık önden atacağım. Zaten yarasalar onu birazdan koruyacaktır. Silahşör oradan ölmezdi ama artık şunun özelliğiyle falan ölebilir bu arada. Daha farklı bir şey atmaya gerek yok. Bekleyelim şu anlık. Bu ataktan bir şey çıkmayacak. Biz de hasar yemeyeceğiz ama adam çok güzel savundu bu arada. Bravo diyelim. Gerçekten güzel savundu. Buna karşı ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Şimdi cehennem ejderhasını kesebileceğimiz doğrudan bir kart yok. Sadece evrimli silahşör artı kartopu yapabiliriz belki. Onun dışında bilmiyorum. Bir atıcı bırakalım arkadan. Pekka var mı acaba? Hem cehennem ejderhası hem Pekka varsa biz şeyi tuttuk. Yenilgiyi. Eğer öyleyse yeniliriz. İlla ağır bir kartı olacaksa en azından başka bir kartı olsun. Şimdi bir oklar bırakalım. Bu arada atıcıyı öylesine salmıştım. Cehennem ejderhasını harcaması çok güzel oldu. Bir gece cadısı bırakalım. Şu an elinde cehennem ejderhası olmayacak birazdan. Biz de devle durumu kontrol altına alalım. Hemen şöyle bir dev atalım. Birazdan cehennem ejderhasının odağı bozulacak. Devden çekecek kendini. Güzel. Şunu bir öldürebilir miyiz acaba? Tamam, tam vuracağı sırada bir kar topu atalım. O da vurmasın hızlıca. Ama yok yani istediğim gibi yapıyorum aslında her şeyi ama kuleye gidip heh, bir tane bari vur. Heh, amına kodumun iki ton göbeği var. iki ton götü var zaten. dört ton eder toplam. Gidemiyor işte, bizim dev yürüyemiyor. Kartın gerçekten hiçbir caydırıcılığı yok. Adamın kulesine varmaya çalışmıyor bile zaten. Arkadan silahşörle çıkalım ki evrimi dönsün. Zaten bu maçı kurtarsa kurtarsa evrimli silahşör kurtarır. Tamam, buna doğrudan oklar atalım. Bir yandan destemiz de dönmüş olsun. Diğer taraftan bir gece cadısı bırakalım. Varili şu an çok gereksiz kullandı aslında. Herhalde o da destesi dönsün diye böyle oynuyor. Bir koruma bırakalım. Asıl sağ taraftan atak yapmaya çalışacağını düşünüyorum ben ama. Bakalım. Şu taraftan bir atıcı bıraktım. Bilerek en arkadan atmadım ki doğrudan köprüden girmeyi denemesin. Hmm. Evrimli silahşörümün elimde olduğunu biliyor mu acaba? Herhalde bilmiyor böyle oynadığına göre. Dur bakayım. Şöyle bir dev artı hemen oklar da atıp şu ikisini gebertelim. Şimdi duruma göre kar topuna güvenebiliriz. Kar topunu da atalım hatta ya. Kar topunu da atalım. İkisi de gitsin oradan. Çok güzel. Yani kuleye vurduğumuz hasar çok önemli değil ama gene de güzel bir şeyler çıkarttık orada. Silahşör çalış lan. Aslan kızım hadi bak. Kafiri öldür orada. Fırsat verme. Buradan yakalama şansımız var. O kar topu bu arada onun için daha kötü oldu. Ön tarafa bir dev de sıkıştıracağım. Hocam iyi oyundu. Kahpeyi atma. Kahpe seni oradan kurtarmaz. Oklar gider mi birkaç saate? Gerçekten oklar ne kadar geç gitti.
Şimdi cehennem ejderhası bile atsa onu kurtarmayacak iki tane silahşör bir gece cadısı var orada zaten. Hatta bir gece cadısı daha atalım. İbnelik olsun. İyi oyundu diyelim. Adam için ne kadar sinir bozucu bir son oldu bu arada. Öyle bir yakaladım ki böyle kılçıksız yakalamak diye buna derler. Tebrik edelim adamı da. Evet arkadaşlar, oynadığımız deste buydu. Bence gayet güzel maçlar attık. İstiyorsanız bu desteği kopyalayabilirsiniz. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.